Trabzonspor'da zaten maç sonunda Fatih Tekke geldiğimden beri en iyi oyunumuzu oynadık dedi. Önce o noktaya katılıp katılmadığını soracağım. Sonrasında da genel beklentilerini ne kadar karşıladı Trabzonspor oyunu? Hem ilk yarı hem ikinci yarı. Böyle bir skor bekliyor muydun?
Şimdi ilk yarı özelinde katılıyorum Fatih Hoca'nın sözlerine ama ilk yarı özelinde.
Hı hı.
Trabzonspor'a geldikten sonraki en iyi ilk yarı performansıydı Trabzonspor'un ki biz dünkü yayında da burada Volkan abiyle konuşmuştuk. Bazı sürprizleri olabileceğini söylemiştim hocanın bu maça özel önde baskı kurmak adına. <clears throat> Top Trabzonspor'dayken üçlü, rakipteyken beşli bir savunmayla oynayacağını hepsini anlatmıştık. Tam da düşündüğümüz gibi başladı hoca ve esas problem zaten ikinci yarıda. Yani iki farklı devre, siyahla beyaz kadar farklı iki farklı devreden bahsediyoruz. İkinci yarıda, ikinci yarının ilk 15 dakikasında skoru tutabilse, oyunu biraz tutabilse bambaşka bir senaryo olabilirdi bu maçta. Çünkü devreye girilmeden önce Trabzonspor'un attığı gol 1-0, tribünde böyle bir homurdanmalar başladı. İkinci yarıya yani 60'a 65'e kadar o skoru koruyabilse tribünün reaksiyonu daha da yoğunlaşacaktı. Ve tabii ki bu Trabzonspor'un işine gelen bir senaryo olacaktı ama hiç beklemediği bir durum Fatih Hoca'nın. Çok erken golü yedi Trabzonspor. Ki bence saçma bir penaltı. Yani garip bir penaltı diyeyim daha doğrusu. O penaltıdan sonra işte şunu diyenler de var. Ya hoca hemen hamle yapamaz mıydı? Ya o dakikada hemen hamle yapamazsın. Biraz bir beklemen lazım ne oluyor diye. Esas şanssızlığı devamında 60-64, 4 dakikada yenilen 2 gol oldu ve orada tamamen havluyu attı Trabzonspor. Zaten sezon başından bu yana öne geçtiği maçları kopartamayan, geriye düştüğünde de çok çabuk kırılan bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. Bu tabii ki eleştiri konusu bence de. Yani milyonluk bebekler diyorum ben o oyunculara, o kırılgan olan oyunculara. Yani bu kadar kırılamazsınız ya. Niye kırılıyorsunuz abi? <laughs> Yani milyon euroları alıyorsunuz. Maaşınız takır takır yatıyor Trabzonspor'da zamanında ya da çok gecikmiyor. Hani bu neyin kırılganlığı, neyin özgüven problemi? Bir karakter koyman lazım senin şu maçta, koyamıyorsun. İkinci yarı Lundstram, özellikle Mendy rezalet. Zaten yenilen tüm gollerde bireysel hatalar ve takım savunmasında çok ciddi aksaklıklar var. Böyle de bir durum olunca Talisca gibi bir performans da eklenince doğal olarak farklı bir yenilgi oluyor. Ki Volkan abiyle de konuştuk yayından önce. Yani şimdi Okay Skriniar stoper olarak söylüyorum iki takımda. Orta saha olarak Fred Amrabat, öbür tarafta Mendy Lundstram. Yani çok ciddi bir kalite farkı var zaten.
Şimdi bu kalite farkını nasıl kapatabilirsin? Çok iyi mücadele ederek, müthiş konsantre olarak ve standart üstü oynayarak, yani hepsinin 10 üzerinden 8'i 9'luk oynaması lazım. 8'i 9'u geçtim. Ortalamasının da altında oynadı bu oyuncular ikinci yarıda. Böyle olunca da kazanamazsın Fenerbahçe deplasmanda veya farklı yenilirsin. Maça biraz öyle bakıyorum. Onun dışında ilk yarıdaki oyunla alakalı da şunu söyleyeyim. Ya hakikaten Trabzonspor'un bence iyi bir hocası var. Cesur, cesur bir hocası var. Ve en önemlisi Trabzonspor'un ne olduğunu bilen bir hocası var. Şimdi maç sonunda bazı açıklamalarının bir kısmı eleştirilebilir oyuna dair. Ben orada hala ilk yarıyı kastettiğini düşünüyorum veya düşünmek istiyorum. Ama en azından işte camiamızı, taraftarımızı üzdük. Bir daha böyle bir skor almayacağız dedi Fatih Tekke. Ben 5-1'lik Galatasaray yenilgisinin ardından ya Trabzonspor'un tarihinde böyle skorlar var deyip geniş geniş konuşan hocası olduğunu da biliyorum Trabzonspor'un. Gördük yani. En azından Trabzonspor'un gerçeklerini biliyor. Hataları yok mu? Var. Özellikle son 20 dakikadaki değişiklikler ki işte Serdar Saatçi giriyor. Mustafa ile Arif çıkıyor. Şimdi Serdar Saatçi zaten problemli, iyi gitmeyen bir oyuncu. Nitekim 4. golde de büyük bir hata yapıyor mesela. O Serdar Saatçi riskine girmemesi gerekiyordu hocanın. Veya herkesin yeri o kadar değişti ki karman çorman oldu ki son 20 dakikalık bölümde. Bodrum maçında da benzer durum var. Göztepe maçında da benzer durum var. Ben Fatih Tekke'den hala çok umutluyum ve esas Fatih Tekke döneminin gelecek sezon Ağustos ayında başlayacağını düşünmekle birlikte bu son 3 maçtaki o 20 dakikalık, son 20 dakikalık bölümde yaptığı değişikliklerin ve oynanan oyunla alakalı ve öz eleştiri yapacağını da düşünüyorum Fatih Hoca'nın. Şimdi Fatih Tekke özelinde kısa ve orta vadede bakmak lazım hedeflerine ve yoluna. Şimdi kısa vadede şöyle bir gerçek var. Düşme potasıyla senin aranda 5 puan fark var. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ve Trabzonspor oralarda oynama psikolojisine de hakim bir kulüp değil.
Tabii.
Yani olmaması lazım orada. Şimdi Rize maçım var. Devamlı Adana Demir maçım var deplasmanda. Aslında Adana Demir maçı olması bir fırsat. Rize maçın içeride olması da fırsat. İki maçı üst üste kazanırsın. Bir rahatlarsın. Kısa vadeli hedefi odur.
Evet.
Fatih Tekke'nin olması gereken de odur. Orta vadeli hedef tabii ki Türkiye Kupası. Önce Göztepe'yi elemen lazım. O iki maçın ardından. Yapabilir misin? Elbette yapabilirsin. İç sahada oynuyorsun. Ligin sonuna kadar da maksimum puanı toplarsın. Ama burada şu önemli. Fatih Hoca'nın son işte 3 maçta da 15-20 dakikadaki değişikliklerde, son bölümlerdeki değişikliklerde bazı oyuncuları yeniden keşfetme çabası var.
Gerek yok ona. Yani Visca, Lundström, Ozan Tufan, Serdar Saatçi bunlar gelecek sezon bu takımın ana omurgasında yer alamazlar.
Nwakaeme de bence.
Nwakaeme de hatta.
Nwakaeme zaten yaşlı abi artık.
Tabii yani hoca da kabul ediyor onu.
Nwakaeme artık o futbol Trabzon'dan ayrılır.
Yani bunlar ana omurgada olamazlar. Dolayısıyla hoca bir risk alacaksa bunları yeniden keşfetme riski yerine yeterli puanı topladıktan sonra o U19'daki çocukları oynatarak bir risk almalı. Eğer risk alacaksa. O riskin de taraftar karşısında, taraftar nezdinde daha büyük ben karşılığı olduğunu düşünüyorum.
Fatih Tekke'nin alın dediği ilk isim, Fabian Reese. Bordo Mavililerde bu sezon forma giyen 8 kanat oyuncusu 9 gol ve 12 asistle 21 gole katkı sağladılar. Bu Simon Banza'nın tek başına 17 gol ve 4 asistlik etkisine eşit durumda. Durum böyle olunca Fatih Tekke golcü kanat forveti isteğinde bulundu. Ekonomik olacağını düşündüğü bir de isim de yönetime verdi, bu isim Fabian Reese. Tony Nwakaeme bir gün var 3 gün ortalıkta yok. Edin Visca çok özel bir oyuncu, ancak o da eski form düzeyinde değil. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'ye göre hayallerini gerçekleştirmek için uzun vadede kanatta oynayabilecek forvet oyuncusu anlamında Oleksandr Zubkov, Danilo Sikan ya da Denis Dragus'tan fazlasına ihtiyaçları olduğunu düşünüyor. Trabzonspor yönetimi Fatih Tekke'den henüz bir transfer raporu istemedi. Şenol Güneş'in hazırladığı transfer raporu üzerinden görüşmeler devam ediyor. Yönetim Sikan ve Zubkov'u kanat forveti olarak aldıklarını söyleyerek, Fatih Tekke'ye, gelecek sezon bunlarla oyna bile diyebilir deniliyor. Ancak tüm bunların ışığında Fatih Hoca, Başkan Ertuğrul Doğan'a bir rapor sunduğu öğrenildi. Sol kanatta gol katkısı yüksek bir forvet oyuncusu alınmasını istediğini iletti. Uzun süredir izlediği ve kapasitesinin altında olan Bundesliga 2'de forma giyen Fabian Rees'in adını söyledi. Onu ya da o kalibrede bir oyuncu istediğinin altını çizdi. Trabzonspor'da bu sezon 8 farklı oyuncu kanat forveti olarak sahaya çıktı. 4 gol ve 6 asist ile 10 gole katkı yapan Edin Visca, kanat forvetleri arasında yine de en iyi katkıyı veren oyuncu oldu. Ancak kanat forvetleri Trabzonspor'da bu sezon 9 gol ve 12 asistle ancak 21 gole katkı verdiler. Bu da Banza'nın tek başına 17 gol ve 4 asist rakamlarına ancak ulaşabildiklerini gösteriyor. A milli futbol takımımızı yıkmıştı Trabzonspor istiyor. İtalya Serie A ekiplerinden Lecce'de forma giyen Nikola Krstovic için, Bordo Mavililer resmen harekete geçti. 25 yaşındaki santrafor için teknik direktör Fatih Tekke özel istekte bulundu. Lecce'nin Karadağlı Yıldız'ı satmak istediği biliniyor. Bordo Mavililer bu transferde ise yalnız değil. İşte tüm detaylar. Nikola Krstovic bir anda Trabzonspor'un transfer gündemine bomba gibi düştü. 25 yaşındaki Karadağlı Yıldız santrafor için Fenerbahçe'nin de adı geçiyordu. Trabzonspor teknik patronu Fatih Tekke, Türk milli takımına karşı hat-trick yaparak tüm dikkatleri üzerine çeken Karadağlı oyuncunun alınması için talimat verdi.
İtalya basınında yer alan haberlere göre Trabzonspor'a bu transferde en büyük rakip olarak Lens ön plana çıkmış durumda. Fransız ekibi, oyuncu için kiralama teklifinde bulunacağı öğrenildi. Ancak iddiaya göre, Kristovic'in, Lecce ile 2027 Haziran'ına kadar devam edecek sözleşmesi, bu durumu zorlaştıracak gibi gözüküyor. Çünkü genç oyuncusundan para kazanmak isteyen İtalyan kulübü Lecce, satmak konusunda ısrar edebilir. Diğer yandan Krstovic, A Milli Futbol takımımızın 19 Kasım 2024 tarihinde Karadağ ile karşılaştığı ve 3-1 mağlup olduğu maçta hat-trick yaparak tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olan Karadağlı yıldız futbolcunun Lecce ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Bu sezon Lecce'de 32 maça çıkan Krstovic, takımı adına 11 gol atıp 3'te asist katkısı sağladı. Tolunay Kafkas'tan 1995-1996 sezonu ile ilgili flash itiraf. Şampiyon olamamak bizim hatamızdı. Trabzonspor'un eski teknik direktörü ve efsane futbolcularından Tolunay Kafkas, 1995-1996 sezonuna dair önemli açıklamalarda bulundu. Trabzon Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Spor Söyleşileri programına konuk olan Bordo Mavililerin eski teknik direktörü ve futbolcusu Tolunay Kafkas, Bordo Mavili takımdaki kariyeriyle ilgili dikkat çeken önemli açıklamalarda bulundu. İşte Tolunay Kafkas'ın açıklamaları. Trabzonspor tarihinin en iyi kadrosu diyenler var, ben bu yorumu yapamam ama çok özellikli bir kadro vardı. Ünal ağabey ve Hami takımın lokomotifleriydi, o takım çok dramatik şekilde şampiyon olamadı, olağanüstü bir kadro vardı, o kadronun daha öncesi ve sonrasında da şampiyon olabilmesi gerekirdi, bu bizim beceriksizliğimizdi, bunu başkalarının üzerine yüklemek doğru değil, şampiyon olamadık, bu da bizim hatamız, işin gerçeği bu, dedi. 1995-1996 sezonunda oynanan kritik maçlara da değinen Tolunay Kafkas, Van maçının ona bir bitmesi gerekirdi. 7 oyuncu milli takıma gidiyordu. Son 5 maç 5 puan öndeydik, o takımın 5 değil daha fazla da puan farkı atabilmesi gerekirdi. Onlar bir yana Fenerbahçe maçını burada en kötü berabere bitirebilmeliydik, fakat öyle bir takım vardı ki arabanın geri vitesi yoktu. Oyuncuları durdurmak mümkün değildi, özgüveni yüksek, bireysel özellikleri çok iyi bir takım, devamlı öne oynamaya çalıştık. Sonuçta 2 mağlubiyet, bunlar da Fenerbahçe'ye karşı maalesef bunun bedelini de ödedik ifadelerini kullandı. Kulübe veda sürecinde de büyük fedakarlıklar yaptıklarını söyleyen Tolunay Kafkas, o dönem bir genel kaptanımız vardı. Rahmetli Kenan İskender bizi takımda tutuyordu. Kolumuza girip, imza at oğlum derdi, yarı paralara oynayıp kaldık. Giderken de 5 milyon dolar para kazandırıp gittim.
Bedavada gitmedim. Ünal, Hami, Ogün, Abdullah, ben şahidim, hepsi büyük fedakarlık yaptı. O zaman Trabzonsporluyduk da şimdi mi değiliz yani. Severek ve isteyerek oynadık. Bu kulüpte bankadan parasını çekip kulübe verenler vardı, Lemi gibi. Biz bunları isteyerek yaptık, dedi.